Söyle.
Ne diyeceğim?
Merhaba arkadaşlar de. <laughs> Ne oldu? Canlı yayında değilsin. Video çekiyoruz.
O zaman senin demem gerekmiyor mu?
Merhaba arkadaşlar. Bugün Şeyma Hanım'ın saçlarını, kalk bakayım az. Gösterelim saçlarını. Geri gelmen gerekiyor. Boyun yetmiyor Şeyma. <laughs> Saç.
İstersen bunu çıkın. Annem gelene kadar ben saçımı tarayayım.
Şeyma saçlarını bulabildim metre. <laughs> Bakalım kaç metre saçım var şimdi. Bunu da nasıl ölçeceğiz ki? Şöyle tutayım.
Neden?
Dur. Olmadı ki.
Niye?
Kaçtı, dur. Bırak az. Şurayı tut. Şuradan ölçelim. Şu saçta.
Hı?
60 santim.
<laughs> Oh.
Benimkine bak. <laughs> 20 santim.
Kaç? Dur.
20 santim.
Dur dur. Dur. 28, 28 ama şurası 29 herhalde.
Ha.
Çünkü orası uzun.
İyi gene bu. Bayağı. Bakın tam geçiyor.
Geçiyor.
Vazgeçebiliriz Şeyma kesmekten. Konuş. Video kaydın olsun da büyüyünce görürsün. Sen mi ben mi kesmek istedim. Konuşsana. Hadi söyle.
Anne dur. Ha?
Saçlarını kesmemi istiyor musun?
İstiyorum.
Ne kadar? Hayır, ne kadar çok istiyorsun?
Şu kadar çok istiyorum.
Öyle değil yani. Gerçekten kesilmesini istiyor musun?
İstiyorum.
Bu kadar saç.
Ha, ne olmuş? 60 santim.
60 tane. Hiç ya bir şey değil yani.
Ha, uzun bir sayı.
2018'de kesmiştik herhalde Şeyma en son.
Ha, ondan sonra ne giderken. <laughs>
3 yıl olmuş. 2 yıl olmuş. Ya 18 ya 19 tam hatırlamıyorum.
O bizim o zaman taksiyle gidiyorduk. Taksi çok geç kalıyordu. Geç gidiyorduk. Bazen yıkanıyordum, saçımı kesiyordum.
Anası mı gider?
Ha, otobüs çok geç geldi, geliyor diye sansımı yıkıyordum beni. Bir kere elektrik gitmişti. <laughs> Sonra saçımı kesmişti.
Azıcık ayağa kalk. Saçlarını bir daha gösterelim. Heh. Biraz geri gel.
Ama boyalarım gittiğinde bir daha boyayacaksın.
Azıcık parmak ucunda kalk. Tam gözük parmak ucuna. Heh. Saçların gözüksün. Parmak ucu dur.
Anne ama bunun boyalarını sonra bir daha boyayacaksın.
Hayır. <laughs> Kestirmeyelim o zaman.
Hayır. Maviye boyayacaksın hatta. Sarıya boyadın. Sarıdan sonra mavi. Maviden sonra pembe.
Otur bakalım.
Taradın ya. Daha niye tarıyorsun?
Kıyamıyorum ya o yüzden. Nasıl keseceğim diye düşünüyorum.
Sen kendinkini hemen böyle kıt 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 diye kestin.
Ya benim saçım farklı. <laughs> Senin saçın farklı. Dur kızım sen kıpırdamaman lazım.
Nereye doğru? Nereye doğru keseceksin?
Hı?
<laughs> Nereye doğru keseceksin? Nereye kadar?
Az keseceğim şimdilik. Sonra tekrar.
Hayır, hayır.
Öyle değil yani.
Hayır. Bana çok keseceksin.
Şu ilk etapta az keseceğim onu göstermek için.
Ha.
Sonra bir daha keseceğim. Anladın? Sen dik dur.
He, küçük dokuya bir yere de mi takacaksın?
Hı hı.
Tamam.
İşte bu yüzden bu saçlar gidiyor şu an. Şu tarama işi, bu taraması, taratmaması
Yüzüne. Ama şu kadar keseceksin ve hiç bağlamayacaksın.
ve saçlarının zorluğu. Tam enseden bağlayacağız şimdilik.
Enseden şurada.
Şurası da.
Niye o kadar mı keseceksin?
Yer.
Kesersen öldürürüm seni.
Ne kadar keseyim?
Şu kadar.
Uç.
Bana ne? O kadar keseceksin ben. Hem saçım bir daha örülmeyecek. <laughs> Bir tane öğretmen geldi saçımıza bakıyor. Diyor ki saçınızı örünüz.
Senin saçın örgülü zaten hep.
Örü, değil mi? Böyle de örürsün kısa olursa şöyle.
Öğretmen ne dedi? Niye öyle dedi? Kesmeyen mi var?
Hayır öyle diyor.
Şimdi arkanı dön.
Saçımız bakımlı olsun diye.
Dik durabilirsin. Yani ayakta gösterebilirsin. Bu şekilde. Şöyle bağladık. Tamam. Dön.
Ne kadar şimdi?
Şimdi kesmek istediğimiz yere kadar.
Ne kadar? Ne kadar?
Evet, ne kadar keseyim?
<laughs>
Of Şeyma ya.
Bu kadar bana ne? Bu kadar. Ne kadar yaptın?
Hı?
Dur, dur, dur. Nereye kadar yaptın?
Bayağı kısa.
Bakayım. Elim yetişir mi?
Buradan buraya kadar.
Ne?
Yetişmez oraya, yetişmez.
Hayır, nerede dur? Bir şey eksildi.
Şuraya kadar. Yeter mi?
Yeter.
Şimdi o arkadaki sıkı kalacak şekilde bunu da hafif öne doğru çekiştireceğiz. Bu şekilde. Burası arkadaki bağladığımız toka. Kalk kızım dön arkana. Buraya bağladığımız toka sabit kalacak. Bu saçı bu şekilde öne doğru dön. Öyle şuradan keseceğiz. Otur bakalım.
Daha deminkinden aynı.
O cebindeki ne? Anahtar.
Ne olmuş?
Hani anahtarı bulamamıştın?
Oraya aldım. Oraya koymuştum. Orada buldum. Hadi kes. En eğlenceli yeri.
Kim? Ay, kameranı görmesi lazım. Hayır, arkaya atmıyorsun.
Ya niye?
Şuradan keseceğim. Sen yan dur. Bana neler yaptırıyorsun ya.
Hani rüya görmüştü ya, gerçekleniyor. Daha deminkinden aynı değil mi bu?
Hı.
Değil mi? <laughs> Ya anne.
Keseyim mi Şeyma?
<laughs>
Emin misin?
Eminim.
Nefesim tükendi an.
Dedi.
Dın dın dın. Kalbim nasıl çarpıyor bak. Bir tut. Duyuyor musun?
<laughs> Git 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 git.
Ay.
Kendi saçımı keserken ne kadar rahattım. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan keseyim şu kadarcık.
<laughs>
Kesiyorum.
Kes.
Kesiyorum.
Kes. Kesiyorsun.
Dur az. Gözükmüyor tam.
Ben görüyorum orada.
Nerede keseceğim? Buradan keseceğim işte.
Kes.
Bu az mı bu saç? Yeter değil mi bu kadar? Bence daha da kesmeyelim kızım. Dik dur sen. <laughs> Sen
Ben görüyorum orada ne kadar keseceğim.
gözüküyor değil mi?
Gözük. Ama kesin gözükmüyor.
Hiç makası yukarı aşağı yapmadan dümdüz.
Nasıl ses çıkıyor? Bak yüzyılda kesiliyor.
Çok saçın çünkü.
Yeah! <laughs> Yeah! Saçı. Aa, simsiyah. Pamuk gibi. <laughs> Pamuk gibi şuna baksana. <laughs> Pamuk gibi lan.
Gel. Takalım yerine. <laughs>
<laughs> Haber takayım.
Şeyma gel bakalım. Bant getir bunları. <laughs> Hadi takıyoruz.
Şurası yamuk biraz. Evet öyle.
Onu düzelteceğiz de. Az geride dur. Şey
Yeah.
çok da yok aslında ama hafif.
Yeah, beklediğim an geldi.
Şu sonda şey yapmışız. Kaçmış.
Onu ben öğretmenler gününü kutlarken de öyle demiştim. Beklediğim an geldi.
Niye?
<laughs> Hani öğretmenler günü ya bugün.
Ha, sabırsızlandın mı?
Ha.
Öğretmene söylediniz mi yoksa siz heyecanla sürpriz yapacağınızı?
Ne? Söylemedik.
Aferin size.
İlk önce İngilizce öğretmeni verdik. Sonra geldi Melis'in annesi bir tane daha hediye verdi.
Gördünüz mü hediyeleri? Güzel miydi?
Öğretmen de diyor ki bir tane böyle asma şey, anahtarlık asma şey, ha, buna hanım çok beğenecek. <laughs> Gülmekten öldüm.
Hanım çok beğendi.
Ha.
Öğretmen de hep güzel, güzel saç, uzun saçı seviyordu ama kestik.
Öyle mi dedin?
He.
Beğeniyor.
Çizmek. Aa. Aa. Aa.
Dur bakayım.
Aa. Bu biraz uzun oldu ama.
Daha mı kısa istiyorsun?
Hayır. Bak bunun boyutunu, şu önün boyutuna bak, bunun önü boyutu.
Onu ayarlayacağım ben.
<laughs> Yaşasın.
Otur bakayım.
Ben şu kadar olmasını bekliyordum ama bu kadar oldu.
Ne kadar olması bekliyordun?
Şu kadar.
Dik tutacaksın şimdi kafanı. Ben onu ayarlayacağım.
Hı. Oh.
Yavaş yavaş geriye doğru dön.
Oh.
Hayır, şöyle şöyle yap. Saçlarını ellemeden. Heh. Yavaş yavaş dön, kamera görsün saçlarını. Heh. Dur öyle kal. Bak hafif yamuk oldu. Oo.
Yüzüm.
Wow.
Dur, arkayı görmüyor musun ben?
Dur, kötü oldu.
Nerede kötü oldu?
Niye böyle yaptın şimdi?
Ters yapıyorum.
Böyle tarz mı olur? Bir tane burada saç var.
Dön bakayım böyle. Dön dön yavaş yavaş. Dön saçını göster. Yavaş dön, hızlı dönüyorsun. Dur. Şöyle dur, dik dur. Ben ayarlayacağım şimdi.
Dur. Babam delirecek. Değil mi?
O da kesti ya zaten.
Hani rüya, hayır. Rüya.
Rüyası gerçek olacak şimdi.
Evet. Aa. Önde o. Babam mı yanında?
Saçları sarılı.
Ama mavi yapacaksın. Sonra pembe. Hayır pembe.
Dön dön arkayı görsünler.
Mor.
Dik dur biraz. Dik dur. Heh.
Babama saçı göstereceğim. Babam diyecek. Beni kestin mi zaten? Benim elim ne durumda? Ayağım ne durumda? Hep saç. Bak saç toplamış.
Oh, dön bakayım.
Babam mı yanında?
Tokaları ne yaptın? Şöyle bir tutturayım da.
Banyo edeceğim. Niye bağlıyorsun ki?
Video çekiyoruz ya. O yüzden olabilir mi?
Anne sen 2 dakikada kestin böyle çık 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 çık. Ben de
2 dakika mı? Kaç 2 dakikada?
babam uyandı.
Dön bakayım.
Rüyası gerçek oldu. Nale. Nale'ni özledim. <laughs> Nale'nin saçı burada ya.
Şöyle.
Evet.
Nasıl, beğendin mi?
Beğendim. Ben sana üzüm.
Mutlu musun?
Ha?
Mutlu musun?
Mutluyum. Oo.
O zaman ne diyoruz?
Görüşürüz.
Kanalıma abone olmayı,
Ve bildirimleri izlemeyi
bildirimleri açmayı.
unutmayın. Görüşürüz.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Çünkü bu sefer çok kolay yılıyor.
Rahatladım.
<laughs>
Hadi Halka filmindeki gibi ol.
Eskiden de ama.
Ya. <laughs> Televizyon içinden çık.
Televizyona gideyim anne istersen. Niye? Gireyim çıkayım. Yes mi?
<laughs>
Barış Pırlanta'nın sunduğu Sadakatsiz devam.
Bak sana size devam ediyor.
Kanalına abone olsunlar mı?
Olsunlar. Hem benim kanalım değil ki bu.
Senin kanalında atacağız. Bundan sonra arkadaşlarına videolar hazırlayacak mısın?
Bilmem.
Bilmem mi? <laughs> Video hazırlarsan takip ederler.
Hazırlarım.
Hı?
Hazırlarım.
Ve sesli konuşman gerek. Hazırlarım.
Hazırlarım.
Kendinden emin olacaksın.
Eminim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Görüşürüz.